Allah bir daha düşürmesin. Eyvallah.
Sağ olun, siz sağ olun. Allah razı olsun.
Erol abi, cenaze mi varmış bugün?
Evet, ben de bilmiyordum. Cenazemiz varmış.
Hayırdır Erol Efendi? Cenaze mi var?
Evet hocam, cenazemiz var.
Ölümlü dünya işte, ne yapacaksın? Allah rahmet eylesin.
Sağ olun hocam.
Sağ ol.
Nereye?
İşim var.
Hocam, cenaze namazını kim kıldıracak?
Vallahi cemaatten birisi kıldırsın ya.
Siz varken olmaz hocam. Zaten garibanın kimi kimsesi yok. Bir de siz bırakıp gitmeyin hocam.
Ne yapacağım ben? Mefta ile beraber toprağa girecek halim yok ya. Zaten bir yerde ayrılacağız yani.
Yok hocam, yani cenaze namazını siz kıldırın diye söyledim.
Hicabi nerede?
Abdest tazelemeye gitti hocam. Şimdi gelir.
Ulan Hicabi. Lazım olduğun zaman yoksun zaten.
Buyurun hocam.
Başınız sağ olsun. Siz yakını mısınız Mefta Hanım?
Yok, bir şey değil öyle. Tanımam bilmem. Baktım ha buraya böyle yatay. Gariban kimi yok, kimsesi yok. Dedim sahip çıkayım garibana. Bilirsin sevaptır. Hocam siz cenaze namazını kıldırsanız da ben de ha buraya safa kessem ha. Buyurun hocam. Ziya hocam, cenaze namazından önce nasıl kılınır bir anlatsanız.
Seni sahtekar seni. Bak şimdi foyan nasıl ortaya çıkacak?
Biliyordum ama her zaman da kılmıyoruz ki. Unuttum. Ulan ya yanlış söylersem? Ey Allah'ım lan Hicabi neredesin ya? Evet, muhterem cemaat. Cenaze namazı
Bilmezsin işte. 4 tekbirden oluşur.
4 tekbirden oluşur. Birinci tekbirde...
Üf, sahtekar. Sübhaneke, Sübhaneke okuyacaksın.
Sübhaneke. İkinci tekbirde...
Salli barik.
Salli barik. Üçüncü tekbirde de...
Cenaze duası.
Cenaze duası okunur.
Ziya hocam, cenaze duasını bilmiyorum.
O zaman sen başka bir şey oku.
Olmaz kardeşim. Olur mu öyle şey ya?
Olur olur.
Ya olmaz. Sübhanallah. Tabii imam sahte olunca her şey olur. Ne olacak?
Dördüncü tekbirde de sağa ve sola selam vererek cenaze namazını noktalıyoruz.
Şükürler olsun ya. Nihayet bir şey bildi.
Evet, şimdi birlikte niyet edelim. Bilmeyenler de benim söylediklerimi tekrar etsin. Allah için namaza, mefta için duaya. Bir dakika.
Değerli cemaat, acaba ölen kişinin cinsiyeti nedir?
Er kişi, er kişi.
Bilmiyoruz ki hocam. Kadın da olabilir, erkek de olabilir. Yaşmak da yok tabutta. Yaşmak olsa kadın deriz. Bilmiyoruz yani hocam.
Neyse tamam biz hatun kişi yerine niyet edelim de yanlışsa artık öbür tarafta düzelir.
Allah Allah. Ya kardeşim er kişi diyeceksin.
Evet. Ne oluyor ya? Biri bir şey mi diyor? Ben gayipten sesler mi duyuyorum? Ne oluyor? Allah Allah. Allah için namaza, mefta için duaya.
Er kişi niyetine.
Lan tabuttan ses mi geliyor? Kafayı mı yedim ben ya?
Allah Allah, tabuttan ses geliyor dedi ya. İç sesiydi o. Peki ben onu nasıl duydum? Aman Allah. Yoksa ben gerçekten öldüm mü ya?
Evet muhterem cemaat. Musalla taşında yatan mefta için haklarınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz mi?
Helal olsun.
O halde ben de helal ettim. Helal olsun.
Ben etmiyorum be! Ben etmiyorum. Hakkımı helal etmiyorum. Bir cenaze namazı bile kıldıramıyorsun. Meczup bu. Meczup.
Yine o meczup adam.
Ya sen hocama niye musallat oldun?
Sen var ya sen adamı cehenneme bile sokarsın. Meczup herif.
Pes be arkadaş be. Meczubun ölüsü de meczup oluyormuş ya.
Abi ben bunu vurayım ha.
Ne diyorsun lan? Ne vurması lan? Herif ölmüş zaten. Bedeni konuşuyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Hortlak değilim ben. Hortlak değilim.
Bunların alayı manyak, kafayı yemiş ya. Yürü gidelim lan. Yürü. Sen de git lan buradan. Kaybol.
Hocam, bu hortlayan adamın cenaze namazı kıldırılır mı?
Ha Hicabi, fırsatını buldun ya hemen soruyu sor.
Hocam yani kılınmaz mı?
Kılınmaz Hicabi. Adam hortlamış zaten. Ölmemiş. Dolayısıyla kılınmaz.
Peki hortlaklara kabir azabı yok mu hocam?
Yok Hicabi, yok. Hortlamış da olsan dönüp dolaşacağın yer zaten kabristan. Yok yani.
Allah razı olsun hocam. Sağ olun.
Allah senden de razı olsun Hicabi. Sağ ol.
Mübarek. Bir şeyi de bilme ya. Maşallah. Canım hocam.
Evet muhterem cemaat, bugünkü vaazımızın da sonuna geldik. Hepimize hayırlı günler olsun.
Allah razı olsun hocam. Sağ olun.
Muhterem Hoca Hazretleri, benim size bir sualim olacak. Ben hep karıştırıyorum vallahi. Acaba İslam'ın şartı kaçtır ve nelerdir hocam?
Tabii muhterem, cevaplayalım.
Ya biz bu konuyu geçenlerde Hicabi ile bir istişare etmiştik. Bakalım bilgileri taze duruyor mu hala? Hicabi, bey amcanın sorularını bir cevapla bakayım.
Tamam hocam. İslam'ın şartı 5'tir. Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek.
Maşallah. Aferin Hicabi, aferin. Aldınız mı cevabınızı muhterem?
Bak sen şu sahtekara. Nasıl da yolunu bulup cevap vermedi. Aldım Hoca Hazretleri, aldım. Benim size başka bir sualim daha olacak. Peygamber Efendimiz kaç yılında hicret etti?
622.
Aferin Hicabi.
Peki hicret ederken yanında arkadaşı kimdi?
Hazreti Ebubekir.
Nereye hicret etti?
Medine.
Aferin Hicabi.
Peki hicrete giderken eve kimi arkadaş olarak bıraktı?
Hazreti Ali.
Aferin Hicabi.
Hazreti Ali kaç sene halifelik yaptı?
5 sene.
Aferin Hicabi.
Hazreti Ali'den önce halife kimdi?
Hazreti Osman.
Aferin Hicabi.
Hazreti Ali kaç yılında şehit edildi?
662.
Ve subhanallah.
Aferin Hicabi.
Pekala Kerbela'da şehit edilen peygamber torunu kimdir?
Ya pes be kardeşim be. Sen nasıl Müslümansın ya? Ha? Sen nasıl Müslümansın? Bunu bilmeyecek ne var ya? Tabii ki Hazreti Hüseyin Efendimiz şehit edildi ya.
Yetti be! Yetti! Yetti arkadaşlar! Aa, görmüyor musunuz ya? Hiçbir şeyi cevaplayamadı.
Aha.
Neden? Çünkü hiçbir şey bilmiyor. Başkası cevaplandırdı onların yerine. Neden bu adam sahtekar?
Ya.
Sahtekar bu. Evet, gerçek hoca benim. O sahte hoca.
Ulan bu meczup buraya nasıl sızmış yahu?
Meczup? Ben meczup değilim. Meczup olan o. Ben gerçek hocayım. Evet, ben gerçek hocayım.
Bağırma lan camide!
Bismillahirrahmanirrahim.
Adama bak ya, camiye girmek için kılık değiştirmiş.
Yani gerçekten de meczupmuş.
Kardeşim meczup değilim ben ya. Ben meczup değilim. Meczup olan bu işte. O meczup bu sahtekar hoca.
Yahu sakalından, sarığından, cübbenden utan. Sahtekar!
Kardeşim, sevgili mümin kardeşim bakın bu benim cemaatimi çaldı. Hırsız bu. Camini benden çaldı. Sahtekar hoca olan bu.
Sus lan, sus! Ulan resmen Cuma'yı sabote etmeye gelmiş bu ya. Bana bak, çıkalım bunu dışarı be.
Hemen abi, hemen.
Namık, sen sus oğlum. Ben seni sildim. Sen artık yok hükmündesin.
Abi gözünü seveyim. Ben Seval'i çok seviyorum. Bak böyle iki arada bir derede kaldım ama yapma ya.
Benle konuşma oğlum sen. Sen benle konuşma.
Kardeşim, yanlış yapıyorsunuz. Yanlış. Ben değil. Ben kalacağım. Ben imamım. Bu sahtekar hocama bunu götüreceksiniz. Hadi bunu götür, bunu götür.
Ya durun, durun. Muhterem, ya bir camiden kimse dışarı atılmaz. Cami hepimizin camisi. Meczup da olsa onun da burada bir hakkı var yani. Yapmayın lütfen.
Seninle daha işimiz bitmedi efendi. Seninle işimiz daha bitmedi. Göreceksin gününü. Sen gününü göreceksin.
Yaz.
Bak. Seninle daha işimiz bitmedi.
Çok yazık.
Gitmiş uçmuş.
Hocam Allah'ımın adına kurban olayım ama bazı kullarına da iyilik yaramıyor ha.
Olsun Kenan Bey olsun. Allah hepimizi görüyor yeryüzünde. Biz kendimize düşen vazifeyi yerine getirelim de takdir Allah'ındır. Haydi.
Doğru.
Hayırlı günler.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun hocam. Sağ olun.
<laughs> Hiç kimse, hiç kimse engel olamayacak cemaatle buluşmama. Gerekirse bu akşam camide yatacağım. Sabahleyin sevgili mümin kardeşlerimle buluşacağım.
Kim var orada?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe estağfurullah.
Meczup Hoca.
Meczup hoca sensin. Asıl o kara sakallı meczup. Ben bu caminin gerçek imamıyım. İmamım ben. Anlamıyor musunuz?
Hocama sahtekar diyemezsin. Sensin sahtekar.
Tukan.
Selamun aleyküm, selamun aleyküm.
Ve aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam.
Geçerken öyle kulak misafiri oldum. Hicabi, ha bu Azmi hocam bu caminin gerçek hocasıdır.
Şükürler olsun ya Rabbim. Nihayet bu mahallede beni tanıyan, bana inanan bir muhterem çıktı. Allah razı olsun senden muhterem.
Estağfurullah hocam. Gerçeği söylüyorum da.
Cevher abi. Meczup bu. Gariban. İdare et.
Bak hala meczup.
Sakin ol hocam. Ulan sen Ziya Hoca'nın gerçek hoca olduğunu nereden biliyorsun? Ha? Madem gerçek hoca, o zaman niye senin sevap işlemene, hayır işi yapmana engel oluyor?
Vay. Dur bakalım daha neler çıkacak neler. He, iyi, iyi.
Sayın hocam, şimdi Hicabi kardeşimin dayısından kalan bir arsa var. Çocuk sevap işlemek istiyor, hayır hasenet işi istiyor, engel oluyor hoca.
Bak şimdi, bir kere gerçek hoca olmuş olsa böyle hayır hasenat işlerine kalkıp da insan engel olur mu ya? Aksine teşvik etmek lazım. Değil mi ya?
Hay ağzını öpeyim hocam ya, ne güzel söyledin ya. Hocam, eğer kalacak yerin yoksa ben yalnızım biliyor musun? Bu akşam ben de misafir ol, seni ağırlayayım ha. Hem bu Hicabi kardeşimin arsa işlerini, hayır hasenat işlerini konuşuruz. Allah nasip ederse de sabah gelir cemaatine kavuşursun.
Ya ne bileyim, bilmem ki.
İyi olur hocam ya. Kırma beni ya.
Ya rahatsız etmiş olmayayım.
Yok estağfurullah hocam. Buyur gidelim. Sana yumurta da kırarım aslan.
İyi o zaman.
Buyur.
Hadi sucuğu da benden olsun.
<laughs> Olsun olsun.
Git git, soğuk, üşürsün.
Hoşça kal iyi olur. Buyur.
Ya ben bu mahallede bir tane akıllı adama rastlamadım kardeşim. Yani birisi çıkmış sahtekar bir hoca.
He.
Allah'ım bunların ikisi de meczup. Sen evsizlere yardım et ya Rabbi.
Demek keramet sarık ve cübbede ha. Görürsün sahtekar hoca. Seni cin çıkarır gibi çıkaracağım bu camiden. Allahümme ecirna min şerrin sahte imam. Allahümme ecirna min şerrin sahte imam.
Sana can borcum var kertenkele. Canımı kurtardın, bu dünyamı kurtardın. Yetmedi, ahiretimi de kurtardın sen benim ya. Ya kendimi vurup öbür tarafa gitseydim. Sen ne mübarek bir adamsın ya. Senin gibi insan kalmadı ya. Hiç merak etme. Sana her konuda yardımcı olacağım. Hep yanında olacağım. Can yoldaşımsın artık sen benim.
Vallahi çok sağ olun Kenan Bey de benim şu an gitmem lazım. Çok acil bir işim var.
Ben de gelirim hocam.
Sağ olun, eksik olmayın ama özel bir mesele bu, yapmayın. Yalnız sizden bir şey rica edeceğim. Ya ne olur şu kertenkele meselesi aramızda kalsın.
Hiç merak etme. Can veririm, sır vermem ben. Merak etmeyin. Bizim çocuklar bıraksaydı hocam gideceğiniz yere sizi.
Sağ olun Kenan Bey, sağ olun. Gerek yok. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam. Yarın görüşürüz hocam. Ya ağız alışkanlığı işte ya.
Bismillah.
Önüne baksana hocam.
Ya kardeşim nasıl bir araba kullanmaktır bu ya? Ya mezarlığa taze ölümü götürüyorsun. Dikkat etsene. Allah Allah. Serseri ya. Neyse. Verilmiş sadakam varmış ya. Şuraya bak. Arabaları kimlere emanet ediyorlar? Serseri.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfurullah. Kardeşim ses yapsana gelirken ya, ben geliyorum, ben geliyorum diyerekten ya.
Ne yapayım? Gelirken kemençe mi çalayım hocam ya?
Tövbe tövbe.
Hocam bak hele merak ettim ha. Sen şu camiyi alabildin mi o sahtekar heriften geri?
Uy, ha bu niye la?
Tabut.
Boş muydu?
Ya görmüyor musun kardeşim işte boş boş. Giderken araba düşürdü bunu.
Görüyorum, görmesine de hocam. Senin ağzından duymak istedim. Ha bu tabutu görünce aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Şahane bir plan geldi hocam.
Ne planı ya?
Ya hani bizim düşmanımız yok mu Ziya Hoca? Ondan nasıl kurtulacağımızın yolunu buldum.
Ne buldun?
Şimdi şöyle edeceğiz hocam. Şimdi ikimiz beraber ha bu şey var ya, kapak. Onu alacağız sonra.